Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzun içeriğinde marjin nasıl açılır? Yani vadeli işlemlerde nasıl alsat yapılır? Bununla ilgili birçok yorum aldım ve ben de bu konuda ikinci bir eğitim videosu çekmeye karar verdim. Öncelikle vadeli işlemlerimizi, yani marjin diye tabir ettiğimizi hangi borsadan yaptığımızı ve o borsa üzerinden nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Bugüne kadar Binance borsasından vadeli işlemler yapıyordum. Futures diyebileceğimiz, ama artık bugün itibariyle ben de bu videodan sonra OKEx borsasında vadeli işlemler yapmaya başlayacağım. Neden Binance'daki vadeli işlemleri bırakıp da O K E X'e geçtim? Bunları da video içerisinde sizlere tek tek aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle marjin ve vadeli işlemleri birbirinden ayıran tek bir temel unsur vardır. Bunları sizlere aktarmak istedim ilk etapta. Marjin dediğimiz şey tamamıyla X'leri, yani kaldıraçları arttırırken içeriden borç aldığımız mevduatlı hesap diyebileceğimiz bir işlemken, vadeli işlemlerde X alırken herhangi bir borç alma veya borç verme özelliğini kullanmıyoruz. Marjin kısmına girdiğimizde, yani cross işlemler yaptığımız zaman marjinde arkadaşlar içeriden borç para alıyoruz. Mesela yüz dolarınız var, on x'lik işlem yapmak istiyorsunuz. Yani yüz dolarınızla bin dolarlık işlem yapıyorsunuz. Ama aradaki meblağdan borç alıyorsunuz ve işlemi bitirdiğinizde içerideki borç miktarını vermek istiyorsunuz. Eskiden marjin bu şekildeydi ama şu anda vadeli işlemler çıktı ve insanlar mantıken marjini bıraktı ve vadeli işlemlere geldi. E, mantık olarak çok daha düze ve basit bir işlem. Tıpkı spot işlemlerde yatırım yapıp dilediğiniz zaman satabildiğiniz gibi vadeli işlemlerde de bunu yapabiliyorsunuz. Bu günümüz teknolojisine uyarlanmış yeni bir marjin stilidir. Marjin kullanmak yerine vadeli işlemler kullanmayı herkese tavsiye ederim. Tabii ki de bu video içerisinde sizleri vadeli işlemlere ya da marjin işlemlere övme ya da gelin vadeli işlemler, marjin işlemler açın gibi sizleri buraya yöneltme yapmak kesinlikle istemiyorum. Sadece vadeli işlemlerle marjin işlemler nasıl açılır? Bunları birbirinden ayıran fark nedir? Bunları bilmenizi istiyorum. Zaten bir insan vadeli işlemler açmak istiyorsa bu video ona rehber olacaktır. Vadeli işlemler açmak istemeyen biri ise bu videoyu zaten izlemesine gerek yoktur arkadaşlar. Lütfen şöyle bir algı oluşmasın. Ya bu video tamamıyla vadeli işlemlere pohpohlanmaya çalışan insanları kumara özendiren bir video demeyin lütfen. Bu sadece bir rehber videosudur. İşinize yaradığı kadarını almanız yeterlidir. Haydi gelelim işlemler nasıl açılır görelim arkadaşlar. Açıklama kısmında OKEx borsasında ömür boyu kullanacağınız hem spot işlemlerde hem de vadeli ve marjin işlemlerde kullanabileceğiniz bir komisyon indirimimiz mevcut. O, bu komisyon indiriminden bir kere üye olduğunuzda ömür boyu komisyon indiriminden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi OKEx borsasına girdiğiniz zaman şu an burada düşük meblağda bir e, varlıklarım var. Bunlarla sizlere nasıl yatırım yapıldığını göstereceğim. Ben de tamamıyla sadece vadeli işlemler e, borsalarımı buraya geçireceğim arkadaşlar. Öncelikle buraya para yatırmak için tıpkı Binance'a para yatırma mekanizması gibi sağ taraftan para yatır ve para çek kısımlarını kullanabiliyorsunuz. Para yatır kısmından diğer borsalardan buraya coin gönderebilirsiniz.
E, para çekerken de buradan Türk borsalarına para çekerek oradan da Türk bankalarına paranızı çekebilirsiniz. Çok hızlı ve OKEx borsası da bildiğiniz üzere globalde güvenilir ve sıralaması gayet iyi bir borsa arkadaşlar. Şimdi OKEx borsasına giriş yaptıktan hemen sonra burada dili İngilizceye çevirmenize bile gerek yok. Bildiğiniz üzere Binance vadeli işlemlerde Türkçe desteğini durdurdu ama OKEx'te henüz böyle bir e, manevra yok arkadaşlar. Yani Türkçe dil desteğiyle de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Birinci adım olarak hemen giriş yaptıktan sonra üst tarafta alsat kısmına geliyorsunuz ve buradan marjin işlemleri seçiyorsunuz ve bu bölgeye giriyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan hemen sonra sol tarafta görmüş olduğunuz üzere mesela Link U S D T Perp var. Bu bölüm sizlerde marjin olarak çıkacaktır. Buraya tıklıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey buraya tıklamak. Şimdi buraya girdikten sonra bakın burada bir sürü işlemler var. Mesela favoriler, spot, perpetual, sürekli işlemler var. Vadeli işlemler var. Lakin burada vadeli işlemler kısmında burada mevduatlı hesaplar, yani çevirisi tam doğru olmamış, onu söyleyeyim sizlere. Buradan direktmen vadeli işlemlere girerseniz kontrat şeklinde vadeli işlemler var. Bu bütün borsalarda bu şekilde gerçek, geçerlidir. Lakin sadece isimleri farklıdır. Onu söyleyeyim. Marjine girdiğinizde ise bildiğiniz az önce anlattığım borç alma ve borç verme e, muhabbeti geçerlidir. Sizin işinize yarayan şey, yani vadeli işlemlere yatırım yapabilmeniz için yapmanız gereken tek şey hangi coin'e yatırım yapmanız gerektiğini bilmektir. Bunun da mesela örnek vereyim. Link'e yatırım yapmak istiyorsunuz. Link'e vadeli işlemlerden marjin açmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu üst tarafta ismini yazıp bakın burada bir sürü link çıktı. Spot işlemlerden mi almak istiyorsun? Perpetual'dan mı almak istiyorsun? Yoksa vadeli işlemlerden mi almak istiyorsun? Biz burada perpetual'dan, yani sürekli işlemlerden alacağız. Lakin burada U S D T ile almamız lazım. Yani Binance'daki vadeli işlemlerin aynısı bu arkadaşlar. Burada coin'i yazdıktan hemen sonra link U S D T perp yazana giriyoruz. Bakın link U S D T'ye girmiyoruz. Link'in Tether'li olanına giriyoruz. Aradaki fark nedir? Link U S D T olarak girdiğinizde kontrat kilitliyorsunuz ve işte sürenize göre bir iki haftalık kilitleme yapıyorsunuz vadeli işlemleri. Ben bunu önermiyorum. Benim yaptığım işlem vadeli işlemler arkadaşlar. Bu da link U S D T perp yazan kısma. Burayı seçtikten hemen sonra çapraz mı izole mi yapmanız gerektiğini söylüyor sizlere. Çapraz ve izole mantığını aktarmak istiyorum sizlere. Hemen kameramı açtım bu bölümde de. Çapraz bir işlem yaptığınız zaman, hatta şu anda Türkiye'de en karıştırılan şey, ben çapraz işlem yaptığımda benim ana bakiyemden mi gidiyor yoksa futures hesabıma attığım meblağdan mı kesiyor muhabbeti. Bu konuyu da sonlandırmak için hemen bir yorum yapmak istedim. Ben marjin işlemlerimi izolede açıyorum. İzole ile çapraz marjinin farkıysa izole işlemler açtığınızda vadeli işlemlerde bin dolarınız varsa ve bir kripto paraya iki yüz dolar yatırdıysanız vadeli hesabınızda sekiz yüz dolar kalması gereklidir ve likidet fiyatını otomatik olarak düşürmez.
Ama çapraz olarak açtığınız zaman bin dolarınız var ve sadece sermayenizin yüzde yirmisi olan iki yüz dolar ile yatırım yaptınız. Ama coin düşerken likitet seviyesinde düşürüp sizleri likitet etmemek için otomatik likitet düşürerek sadece, parantez açıyorum, vadeli işlemlerde var olan paranızdan e, kesinti yapar arkadaşlar. Ana spot hesabınızdaki paradan kesinti yapmaz. Bunu da unutmayınız. Bu bölümde yapmanız gereken tek şey, otomatik likitet düşürmesini istiyorsanız ve sadece tek bir coin'e yönelecekseniz, ya likitet otomatik kendi düşürsün diyorsanız çapraz, ya hayır likitetini kendi düşürmesin, ben sadece tek bir coin'e değil diğer coin'lere de vadeli işlemler açıyorum. O yüzden tek bir coin'de kendi likitetimi belirlemek istiyorum diyorsanız da izole açmalısınız. İzole ve çapraz marjininde farkları bunlardır dostlarım. Şimdi geldiğiniz zaman link coin'e mesela ben şu anda long işlemi nasıl açabiliyorum? Satın ala bastığınızda long açmış oluyorsunuz. Yani long coin yükselirken kazanç demek. Sattan alırsanız da bakın sat dediğinizde de alabiliyorsunuz. Bu da short işlemi demek. Yani coin düşerken para kazanma demek. Bu farkları da bu şekilde aktarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldiğinizde buradan e, hadi tekrardan alalım bu işlemleri ve e, nasıl yapabiliriz? Tekrar öz yapmış olalım. Marjin işlemlere girdik. bir. Buradan yukarıya geldik. Hangi coin'i yazacağız? Mesela şu anda Ethereum'a girelim. Varsayalım Ethereum'un vadeli işlemlerine yatırım yapmamız lazım. Ve buradan perpetual yani sürekli olandan U S D T'yi buluyoruz. Bakın burada Ethereum U S D T olarak görünüyor. Ve zaten fark ederseniz şu ikisinde dolar işareti var. Lakin şu bölümde de T şeklinde bir işaret var arkadaşlar. Bu bölüme tıklıyorsunuz, yani Tether'in amblemini yer almakta. Girdikten hemen sonra izole edilmişe giriyoruz ve şu bölümden bakın. Şu bölümden X'inizi ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Her coin'in farklı kaldıraçları vardır. Borsalardan borsaya kaldıraçlar değişir arkadaşlar. OKEx borsasının kaldıraçları da Binance'ın kaldıraçlarına göre daha yüksek M T R'ları var. Bu bir Binance'a göre birinci faktördür arkadaşlar. Şimdi geldiğiniz zaman örnek veriyorum. beş x'lik bir kaldıraç açmak istedim ve ben buradan limit fiyatını belirleyip kendim limitten alabilirim veya piyasadan alabilirim. Şuradan girdiğim zaman piyasadan şu an mevcut olan paramın on beş dolarlık param var. Bu arada paranızı buraya nasıl aktarmanız konusunda da şuraya basıyorsunuz ve buradan Funding Account'tan bakın Trading Account'tan Funding'e çevirdim ve şu anda param Funding hesaptan Trading'e geçirmek istiyorum ama mevcut bakiyemin olmadığını görüyorum. Yani paramızın Trading Account'ta olması lazım ki buradan vadeli işlemleri yapabilirim arkadaşlar. Şu mavi ikondan da siz de paranızı trading'e geçirebilirsiniz. Trading hesapta olması demek buradan yatırım yapabileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar.
Şimdi geldik bu bölümden. Ben mesela şu anda on beş dolarlık bir param mevcut burada, denemek için sizlere sadece attım bu bölüme. Şuraya geldim arkadaşlar ve on beş dolarımın tamamıyla yatırım yapmak istiyorum. Buradan istediğiniz yüzdelik değerlere kendinizce ayarlayabilirsiniz. Ben buradan marketin bu fiyatından girmek istiyorum hızlı olsun diye. Mesela iki bin sekiz yüz yetmiş iki şu an en yukarıda satandan almak istedim ve şu anda ara sıra bu hatayı görebilirsiniz balans ayarında. Bu hatayı görürseniz de bütün borsalarda oluyor bu hatalar. Hemen bir daha yüzde yüze basın ve tekrardan deneyin. Böyle limit piyasa ayarında bazen denk o fiyatlardan alıcı bulamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazen de marjin fiyatınız çok düşük olduğunda o fiyatlardan alım yapamıyorsunuz. Şöyle bir alım yapmak istedim. Mesela bunu alamıyorum. Şöyle yapayım. Şu videoda da çünkü çok karıştırmak istemiyorum. Normalde bir iki kere daha denesem gerçekleştirebilirdim ama çok zorlamak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle linki alacağım mesela. Long girdim. Şu anda emir başarıyla verildi dedi. Ve burada pozisyonlar aşamasında benim pozisyonum gerçekleşti. Ve burada bilmeniz gereken bir şey, mesela ben P N L olarak paylaştığımda bunu nereden alabilirsiniz? Bunu direkt şurada bakın bir emoji var. Buraya bastığınız zaman bu bölümde sizler de K D oranınızı, yani karları ve zararları görüntüleyebilir. Bunların fotoğraflarını paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şuna basmanız yeterli oluyor. Şu anda arkadaşlar benim P N L'imde yüzde sıfır virgül on birlik bir kar yazmaya başladı. Peki bu işleme nasıl stop loss bırakabiliyorum? Çünkü vadeli işlemlerde her zaman stop loss bırakmanız lazım. Bakınız şuraya geldiğiniz zaman şu bölümde K ve Z D var. Yani kar ayarla ve zarar ayarla bölümüne tıkladığınız zaman <coughs> İsterseniz hem kar alabilir hem zarar durdurabilirsiniz. Yani yukarı çıktığında bu fiyattan sat, aşağı düştüğünde bu fiyattan sat. Ama kafanız karışmasın diye direkt stop loss nasıl bırakılır onu göstereceğim. Buradan kar alın tikini kaldırıyorum ve sadece zarar durdurun fiyatını getiriyorum. İsterseniz piyasa fiyatından e, direktmen tek bir rakamla stop olabilirsiniz. İsterseniz de limitten hem tetikleyici dediğimiz e, stopu hem de emir fiyatı dediğimiz limiti ayarlayabiliyorsunuz. Mesela e, direkt piyasadan da yapabilirsiniz. Coin yirmi iki virgül elli ikiye düştüğünde benim paramın hepsi stop olsun istiyorum ve burada ne kadarlık stop olacağınız da var. Mesela Binance'da bu yok arkadaşlar. Bu da bu borsaya göre ekstrem bir olay ve ekstra bir farklılıkları. Şuraya girdiğinizde yirmi iki elli ikiye düştüğünde paramın hepsinin stop olmasını istiyorum diyorsunuz ve onaylıyorsunuz arkadaşlar. Onayladıktan hemen sonra sağ köşede açık emirlere geliyorsunuz. Açık emirlere bastığınızda burada hiçbir şey görmüyor iseniz tüm işlemler kısmının hemen yanında limit piyasaya geliyorsunuz ve buraya tıklayıp duru seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani benim bakın stopum patladı şu anda, o yüzden gösteremedim sizlere. Açık emirleriniz bir yazar, lakin bu bölümde veri bulunmuyor diyor ise şuradan tüm işlem türlerinin hemen yanında dur kısmına basmanız yeterli olacaktır. Tekrardan bir yatırım yapayım ve tekrardan bir stop loss bırakayım ve stop loss'u nereden gö- görüntüleyeceğimizi de göstereyim sizlere.
Mesela yirmi iki dolara stop koyayım ki hemen patlamasın. Sizlere daha net gösterebileyim. Bakın açık emirler var burada ve dur kısmını seçtiğimde bu bölümü görebiliyorum. İstediğim zaman iptal edebiliyorum. Ama limit piyasa olmuş olsa bakın açık emirler birken veri bulunamıyor. Şurada mesela vadeli işlemleri ya da Perps'te seçtiğinde bir şey olmuyor. Ama tüm işlem türlerinden duru seçtiğinizde otomatikmen işleminiz geliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yirmi iki dolara düştüğünde stop oluyorum arkadaşlar. Ama yirmi iki dolarda stop olmayacağım tabii ki de, sadece göstermek için sizlere aktardım. Buradan dilediğiniz zaman stop loss'unuzu da tek bir tuşla iptale basarak kapatabiliyorsunuz. Peki pozisyona girdiniz ve gerçekten kar aldınız. Nasıl çıkmak iste-, istiyorsunuz? Anlık fiyattan çıkmak iste-, istemiyor. Limitten çıkmak istiyorsanız şurada kar al kısmına basmanız yeterlidir. Mesela bu coin yirmi üç dolar olduğunda benim paramın hepsinin çıkılmasını istiyorum. yirmi üç dolar olduğundaysa benim kar oranımın iki U S D T olduğunu gösteriyor bizlere. Yani yirmi üç dolardan satış verirsem iki dolarlık bir karım olmuş oluyor. İşlemde sanırım on on beş dolarlık bir şey. Bunu onayla dediğinizde yirmi üç dolara çıkarsa bu işlem otomatikmen karlı bir şekilde kapattığımız anlamına geliyor. Ama yok, ben direkt market fiyatından vermek istiyorum, emirle uğraşmak istemiyorum derseniz de şurada kapat kısmına bastığınızda hemen otomatik bir şekilde bu işleminiz kapanır. Burada tümünü kapata basın ve direktmen kapandığındaysa paranız hesabınıza anlık bir şekilde düşer arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi param hesabıma tekrardan düştü. Bu şekilde vadeli işlemleri OKEx borsasında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki OKEx borsasını Binance borsasından vadeli de ayıran kısımlar neler? Bunlara bakalım. Binance borsası sadece tek kendi borsası üzerinden ele aldığı için çok, çok çabuk iğneler gelebiliyor. Mesela piyasa normal düştüğünde bile Binance likidite havuzunu doldurabilmek için, yani sizler likidite olduğunda borsa daha fazla para kazandığı için iğneler diğer borsalara göre daha hacimsiz oluyor ve direkt iğne atarak long işlemler patlanabiliyor veya stoplar patlanabiliyor. Çünkü sadece Binance kendi borsasını veri ele aldığı için böyle oluyor. Ama OKEx borsasında vadeli işlemler beş ayrı borsanın ortalamasından ele alındığı için iğneler daha az, normal genel piyasada sert bir düşüş olmaz ise kendi likidite havuzunu doldurmak için sert bir iğne atmıyorlar arkadaşlar. Ve bazı durumda Binance'da çok sert düşüşler olduğunda stop loss çalışmama durumları oluyor. Ama OKEx bunun önüne geçebilmek için buraya yoğunluk vermiş ve vadeli işlemlerde stop loss çalışmama durumumuzu çok çok daha minimuma düşürmüş. Diğer bir özellik ise Binance'da yeni çıkan coinlerde vadeli işlemlerden yatırım yapamazken OKEx'te yeni çıkan coinler çok hızlı bir şekilde vadeli işlemlerde de al sata açılıyor arkadaşlar. Mesela yeni bir coin çıktı ve bunun düşeceğini düşünüyorsunuz. Çünkü mantıken yeni çıkan bir coin direktmen tepeden olduğu için hemen aşağı yöneliyor. OKEx borsasında ona direkt short basabiliyorsunuz. Yani düşerken kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da Binance özel, Binance'a göre OKEx kıyaslamasında benim için de çok büyük bir artı.
Diğer bantta baktığımız zaman mesela ikisini birbirinden de kıyaslayabilirsiniz. Link şu anda fonlama oranı olarak yüzde sıfır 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 bir kesiyor OKEx borsasında ama bu Binance borsasında daha fazla kesintiye sebep veriyor. Her altı saatte bir her borsada marjinde ve vadeli işlemlerde yatırım yaptığınız miktar üzerinden yüzdelik değer olarak kesintiye uğrarsınız. Yani ömür boyu marjin işlem açayım olayı olmasın diye bunu kendini garantör altına almışlar. Buradaki kesinti Binance'daki kesintinin onda biri kadar, yani daha az bir kesintiyle daha fazla işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Komisyonlardan ve kesintilerden de çok daha iyi bir e, sıyrılma yapabiliyorsunuz. Bizler için önemli olan noktalar da bunlar zaten. Yeni projelere vadeli işlemler açabilmesi, kullanım arayüzünün kolay olabilmesi ve e, mantıken komisyon oranlarının daha az olması. Yani Binance bizim için number one'dır. Okey, hemfikirim o konuda globalde bir olduğu için, ama vadeli işlemlerde OKEx bana göre sunduğu imkanlar daha hoş ve müşteriye daha cazip fırsatlar sunduğu için bundan sonra belli bir süre itibariyle OKEx borsasında vadeli işlemler yapma kararı aldım arkadaşlar. Bu videomda hiç kimseyi vadeli işlemlere teşvik etmedim ya da gelin vadeli işlemler yapın demedim. Vadeli işlemleri merak eden dostlarım için bir rehber videosu çektim. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik. Açıklama kısmında ve yoruma sabitlediğim kısımda ömür boyu OKEx'in referans kodu var. Oradan üye olabilirsiniz dostlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Anlamadığınız herhangi bir soru olursa yorum kısmından yazarsanız cevaplandırırım dostlarım. Görüşürüz.